Herkese merhabalar. Matematik Feneri tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler Fasikülünde sayfa elli dokuz altmışta bulunan Karma Test üç ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Umarım iyisinizdir. Soru bir. Yukarıda verilen kümelere göre A'dan B'ye kaç farklı sabit fonksiyon tanımlanabilir demiş değerli arkadaşlar. Sabit fonksiyon tanımlamak için A'daki tüm elemanların B'den sadece bir elemanla eşleşmesi gerekiyor ki burada gidebileceği mesela bir, iki, üç hepsi A'ya gidebilir. Yani hepsini tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane toplamda yedi tane farklı fonksiyon tanımlayabilirim. bir, iki, üçün hepsinin A'ya gitmesi veya bir, iki, üçün hepsinin E'ye gitmesi gibi bu şekilde yedi farklı durum ortaya çıkacaktır. Gelsin bakalım iki. Eksi iki, iki kapalı aralığından R'ye giden f fonksiyonu olmak üzere fx eşittir iki x artı bir fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi sevgili arkadaşım, benim x'lerimin aralığı belli zaten. X'lerim eksi iki ile ne aralığında? iki aralığında. Bu aralığın dışında herhangi bir x sayısı almam mümkün değil. Tanım kümesi bu. Ve benim kuralım da belli. Beni, bana ne etmiş? Bana ne yapmış fonksiyon? Ben x'im. Beni iki ile çarpmış, bir ile toplamış. O zaman ben bu eşitsizliği de iki ile çarpıp bir ile toplayacağım. Önce iki ile çarpıyorum. Pozitif bir sayıyla çarptığım için herhangi bir sıkıntı yok. Eksi dört küçük eşit iki x küçük eşit dört. Her tarafa bir ekliyorum. Şu şekilde. Ve eklediğimde benim aradığım görüntü kümesi artık çıktı. Eksi üç ile ne aralığında olmuş olacak? beş. Doğru cevap da B seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Tamam mı? Eşitsizlik sorusu, tanım aralığı sınırsız bölge ama son, eksi sonsuz artı sonsuz aralığı değil. Belli bir aralık verilmiş. Ben de kuralı bu aralığa göre uyguladım. Gelsin üç. Uygun şartlara tanımlı f fonksiyonu için f'in tersinde x kare artı ax artı dört eşittir üç x eksi beş, f bir eşittir on altı eşitleri veriliyor. Buna göre a değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar sayısal sorularda biz her zaman söyleriz. Sistemi direkt olarak normale çevirin. Yani bu üç x eksi beşe gidiyorsa üç x eksi beşe tersine buraya gidecek. Ben bunları yer değiştirdiğimde fonksiyon direkt kendisine dönecek. Çünkü tersinin tersi kendisi olmak zorunda. F üç x eksi beş x kare artı ax artı dört olarak geldi. E f bir. Buraya kaç yapacağım? bir. üç x eksi beşi bir yaparsam üç x buradan altı. X yerine kaç yazacakmışım? iki. Yazınca da burası kaç olmuş olacak? on altı. iki yazalım. dört artı iki a artı dört on altıdan iki a artı sekiz eşittir on altıdan sekizi karşıya attığımda iki a sekiz. A'da ne gelmiş olacak? dört. Cevap da C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz.
Gel bakalım dört. F gerçel sayılar tanımlı doğrusal fonksiyon olmak üzere üç fx artı f eksi x eşittir on iki eksi dört x eşittir veriliyor. Buna göre f bir değeri kaçtır? Doğrusal fonksiyon dendiği anda fx'e ne diyeceğiz? Ax artı b diyeceğiz. F eksi x var. F eksi x'e ne olacak? A çarpı eksi x artı b, yani eksi ax artı b. Çünkü x gördüğüm yere sadece eksi bir sayı yazdım. Yani ifade yazdım. üç tane fx ax artı b artı eksi ax artı b on iki eksi dört x. Dağıtalım. üç ax artı üç b eksi ax artı b on iki eksi dört x. üç a x'ten bir a x çıkınca iki a x artı dört b on iki eksi dört x oldu. iki a x eksi dört x'e eşit olmak zorunda. Yani iki a x dörtten a buradan eksi iki. dört b on ikiden de b buradan üç. Ben fx'ime ax artı b demiştim sorunun başına doğrusal fonksiyon verdiği için. O zaman fx'im eksi iki x artı üç benden f biri istemiş. Eksi iki, üç daha bir cevabı. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu bana söyleyecektir. Gel bakalım beş. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları fx eksi bir eşittir iki x artı beş ve gx eksi bir eşittir x artı altı olarak veriliyor. Buna göre f'in tersinde bileşke g iki değeri kaçtır? Öncelikle ne demek istiyor? F'in tersinde bileşke g iki. Yani bu f'in tersinde g iki demek. Tamam, g ikiyi bulabilirim. Şurayı iki yapacağım. X eksi bir iki yaptığımda x ne gelecek? üç. G iki üç yazarsam dokuz geldi. Tamam. Burası da dokuz. F'in tersinde dokuz. Tamam. Benden istediği bu. Tamam, ben ne biliyorum? F x eksi bir iki x artı beşe gitmiyor mu? Döngüyü çalıştırırsak, bunları yer değiştirirsek f'in tersinde iki x artı beş x eksi bire gitmeyecek mi? Okey. O zaman ne yapacağız? Burayı dokuz yapmam lazım. iki x artı beşi dokuz yaptığımda beşi karşıya atıyorum. dört x iki olarak geldi. Yerine yazıyorum bu fonksiyonda ikiyi. Zaten burası dokuz yapacak. iki eksi birden bir. Şurası da cevabın D seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Mantık bu. Hadi bakalım. Gelsin altı. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları için fx eşittir iki x artı bir, gx eşittir üç x eksi dört eşitlikleri veriliyor. F iki m eşittir gm olduğuna göre m değeri kaçtır?
F'in kuralı ne gençler? Beni iki katımın bir fazlasına götür. G'nin kuralı ne gençler? üç x eksi dört eşitleri veriliyor. Beni üç katımın dört eksi. O zaman f'in içindeki iki m'i de bu kurala uygun olarak yapmayacak mıyım? Yani iki katına götüreceğim. bir toplayacağım. dört m artı bir. G M zaten x ile aynı mantığa sahip. üç m eksi dört. Bunların birbirine eşit olduğu verilmiş. üç m'i bu tarafa atacağım m. biri bu tarafa atacağım eksi beş. Cevap da C seçeneği gelecek. Hadi geçelim bakalım altmışa. Tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten olan f fonksiyonu için fx eşittir üç x artı iki bölü iki x artı k. F'in tersinde x eşittir fx eşitleri veriliyor. Buna göre k değeri kaçtır? Fonksiyonun tersi kendisine eşitmiş. Birebir örten olması tersinin olduğu anlamında. O zaman ben bu fonksiyonun tersini basit yöntemle alacak olursam k ile üç hem yer hem işaret değiştirecek. Eksi kx artı iki bölü iki x eksi üç. İşte eksi kx artı iki bölü iki x eksi üç, üç x artı iki bölü iki x artı k'ya eşit olacak. Zaten şunlar aynı. E o zaman eksi k üçe, eksi üç de k'ya uygun şekilde eşit olur. K'nın da buradan eksi üç cevabında B seçeneği geldiğini söylemiş oluruz. Mantık bu. Gel bakalım sekiz. Bir video platformu içerik üreticilerin video süresine göre reklam gelirlerini aşağıdaki fonksiyon ile hesaplıyor. X video süresi dakika, fx gelir, dollar. Fx eşittir x küp artı iki x kare artı m. Buna göre üç dakikalık bir video için elli dolar reklam geliri elde eden bu firma, m dakikalık bir video için kaç dolar elde eder demiş. Yani bana dediği f üç elli f m kaçtır diyor. üç yazacağız yerine. üçün küpü iki tane üçün karesi artı m'in elli olması lazım. Çünkü f üç bu tanımda. yirmi yedi dokuz kere iki on sekiz artı m elliden yirmi yedi on sekiz daha kırk beş, m kırk beşi karşı attığında beş. Demek ki burası beşmiş. Ve benden de kaçı istiyormuş? F beşi. Tamam. F beşi yazıyorum. beşin küpü iki tane beşin karesi artı beş. beşin küpü yüz yirmi beş. Karesi yirmi beş, elli artı beşten elli beş, yüz yirmi beş daha ne gelecek? yüz seksen. Cevap da C seçeneği olacak deriz. Gel bakalım dokuz. Fx eşittir beş x artı iki fonksiyonu veriliyor. Buna göre f iki x eksi üç fonksiyonunun fx türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Önce f iki x eksi üçü bulalım.
Benim kuralım ne? Beni beş katımın iki fazlasına götür. Tamam iki x eksi üç abi diyoruz. iki x eksi üç abi korktuk. Seni de aynı şekilde beş katına iki fazlasını götüreceğim diyorum. beş çarpı iki x eksi üç artı iki. Dağıtıyoruz. on x eksi on beş eksi on üç. Okey. Şimdi diyor ki bunu x türünden istemiyorum abi. Kusura bakma ya, ben böyle istemiyordum yani. Ben bu şekilde yapmanı istemedim diyor. Ben burada fx yazsın istiyorum diyor. Aa, diyoruz. Yukarıda fx'i biliyorum zaten. beş x artı iki. Burada x olmayacak. Ne yazacak? Fx. Tamam o zaman ben burada x'i çeksem, ikiyi karşıya atsam fx eksi iki beş x değil mi? Bak burada daha rahat geldi. beş x ve on x birbirinin katı. Ben bunu iki çarpı beş x eksi on üç yazsam, şu beş x gördüğüm yere de şunun karşılığındaki fx eksi ikiyi montelesem. O zaman iki çarpı fx eksi iki eksi on üç olur mu? ikiyi dağıt abicim. iki fx eksi dört eksi on üçten ne gelmiş olacak? iki fx eksi on yedi cevap Denizli. Tabii ki istersen burada her tarafı beşe bölüp x'in fx eksi iki bölü beş. Aslında bir bakıma biz ters aldık diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz orada. Buna dikkat et. Hoş bir sorudur. Gel on. F A'dan B'ye tanımlı örten bir fonksiyon olmak üzere A'nın eleman sayısı beş n eksi iki ve B'nin eleman sayısı altı n eksi on eşitlikleri veriliyor. Buna göre n sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi iki tane kümemiz var. A'dan B'ye. Ve örten. Örten ne demek? Örten ne demek? Karşıda boşta eleman kalmaması demek. Mesela A'da üç eleman olsa karşıda en fazla üç eleman olabilir. Daha da az olabilir. iki de olabilir, bir de olabilir. Ama dört olamaz. Mesela üç eleman A'da, dört eleman B'de ben örtenliği sağlayamam. Çünkü A'daki her elemanın karşıya sadece B elemanı gitmesi lazım. Bu bana şunu söylüyor. B'nin eleman sayısı ya A'ya eşit olacak ya da A'dan küçük olmak zorunda. Anca bu şekilde örten olabilir. altı n eksi on küçük eşittir beş n eksi ikiden beş n'i karşıya attığımızda altı n eksi beş n, eksi onu karşıya attığımızda eksi iki artı on, n küçük eşittir sekiz eşitlik olduğu için n sayısının maksimum olabileceği değerin sekiz olacağını buradan söyleyeceğim. Bak tekrar söylüyorum. A'da üç, B'de dört eleman olursa örten bir fonksiyon yazamazsın. Çünkü A'dan üç ok çıkacak. dört yerine nasıl kapatacaksın? Mümkün değil. A'da üç eleman varsa B'de üç, iki, bir olabilir. Bak üç veya üçten aşağıda olmak zorunda. Yani eşit ya da daha küçük olmak zorunda değer kümesi. Gel bakalım on bir.
Gerçel sayıları tanımlı f fonksiyonu için fx eşittir üç x eksi bir bölü iki, f bileşke fm eşittir on eşitleri veriliyor. Buna göre m değeri kaçtır demiş. Okey. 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 Bu f içinde fm demek. Tamam. Fm de zaten x'te aynı kurala üç m eksi bir bölü iki. Yani Türkçesi f içerisinde üç m eksi bir bölü iki demek. Benim kuralım ne? Beni üç ile çarp, bir çıkar, ikiye böl. O zaman ben artık üç m eksi bir bölü ikiyim. Beni üç ile çarpıyorum. Sonra benden bir çıkarıyorum. ikiye bölüyorum ve on olduğumu görüyorum. Şimdi içler dışlar yaparsak zaten yirmi gelecek. üç çarpı üç m eksi bir bölü iki açmıyorum bak daha. Eksi bir, yirmi. Bu eksi biri karşıya atıyorum. üç çarpı üç m eksi bir bölü ikinin yirmi bir. Aa, üç ile yirmi bir sadeleşebiliyor diyorum. Çok güzel. üç ile neyi çarparsam yirmi bir olur diyorum. Sadeleştiriyorum. yedi. üç m eksi bir bölü iki yedi. Yine içler dışlar yapıyorum. üç m eksi bir on dört. Eksi biri karşıya atıyorum. üç m on beş. Her tarafı üçe bölüyorum. M ne geliyor buradan? beş. Cevap da E seçeneği geliyor deriz. Dikkat ettin mi? Güzel soru. Gel bakalım on iki. Aşağıda dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre g bileşke f eksi bir artı g artı f'in tersinde dört toplamı kaçtır demiş. Şimdi önce gof eksi bire bakalım. Ne anlama geliyor? G içerisinde f eksi bir. Şimdi f eksi bir dediğimiz şey zaten eksi birde iki fonksiyonda aynı yere gitmiyor. F mavi olan tam şurası bakın. Eksi bir kime gidiyormuş? dörde. O zaman burası dört olacak. Yani benden G dördü istiyor. G dört de burada. Buranın koordinatları dörde sıfır olduğundan dolayı dört sıfıra gidiyor. İlk kısım sıfır. Etkisiz geldi. İkinci kısım G artı F'in tersinde dört demiş. Şöyle. Bu G dört artı F'in tersinde dört demek. Zaten biz G dördü sıfır bulmuştuk yukarıda. F'in tersinde dört ise bu sefer ne yapacağız? Sistemi tersten gideceğim. Yani dört kime gidiyor diye bakacağım. Eksi bir. Sonuçta eksi bir zaten ben ne bulmuştum? F eksi bir dört. Bunları yer değiştir. F'in tersinde dördün eksi bir gelmesi gerekiyor. sıfır ile eksi bir topladığımızda da C seçeneğinin doğru cevap geldiğini söylemiş olacağız. Evet, sayfa elli dokuz altmışta bulunan karma üçü burada bitirdik. Karma dörtte görüşmek üzere. Bay bay.